Sayın Bakanım, akşam için buranın en özel yemeklerinden hazırlattırıyorum size.
Anlaşılan sen beni iyice şişmanlatıp Ankara'ya yollamakta kararlısın Necip.
Öyle şey olur mu Sayın Bakanım? Ben ne yaparsam yapayım, siz benden her zaman daha fitsiniz. Maşallah.
Merhaba.
Merhaba. Oo doktor bey, bu ne güzel tesadüf.
Doğru söylüyorsunuz. Ben de küçük bir kahve molası için uğramıştım. Bu arada siz de hoş geldiniz Necip Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sayın Bakanım, Doktor Mehmet Bey sağ olsun. Nesrin kızımızla çok yakından alakadar oluyor.
Kızım adına çok teşekkür ederim doktor.
Ne demek efendim? Vazifemiz.
Doktor Bey, akşama konakta misafirlerimize şöyle yöresel yemeklerimizi ikram ediyoruz. Siz de gelirseniz çok memnun oluruz.
Aa, çok seviniriz Mehmet.
Ellerinize sağlık. Bütün yemekler çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun.
Bizim Remziye Hanım'ın elinin lezzeti çok meşhurdur buralarda.
Vallahi bravo. Hepsinin tadı şahane.
Sayın Bakanım, dünyanın öbür ucuna bile gitsem hep ararım onun yemeklerini.
Biraz daha alır mısın Mehmet?
Çok teşekkür ederim Elif.
Memleket neresi doktor bey?
Ben Ankaralıyım efendim.
Öyle mi? Hemşeriyiz desene. Peki soyadın ne? Yani Ankara'da kimlerdensin?
Aydınoğullarındanım efendim.
Aydınoğlu mu? Yani sen şimdi bizim meşhur Barlas Aydınoğlu'nun akrabası mısın?
Kendisi babam olur.
Ne? Sen Barlas Aydınoğlu'nun oğlu musun?
Evet efendim.
Kendisi ülkemizin önde gelen sanayicilerinden biridir.
Bilmez miyim Sayın Bakanım? Barlas Aydınoğlu'nu tanımamak olur mu?
Peki bizim partinin en büyük destekçilerinden biri olduğunu biliyor musun?
Öyle mi? Vallahi ne yalan söyleyeyim, bunu hiç bilmiyordum.
Çok enteresan.
Yani koskoca Barlas Bey'in oğlunun Karataş gibi küçücük bir yerde işi ne acaba?
Bunda şaşıracak bir şey yok Kamuran Bey. Ben bir doktorum ve burada vazifemi yapıyorum.
Ya. Görev aşkı diyorsunuz yani. Gözlerim yaşardı gerçekten.
Vallahi bravo. Sizin gibi idealist gençler yetişmiyor artık.
Peki babanız bu duruma...
Kendisiyle uzunca bir süredir görüşmüyoruz efendim.